Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yirmi ikiden kuş çizeceğiz. Ee, ama önce bir like'la bir abone olur ya. Arkadaşlar bu arada bugün Ramazan'ın ilk günü. Ee, bu yüzden yani ben sizin eğlenmeniz için oruç oruç video çekiyorum. Arkadaşlar lütfen abone olup like atın ya. Ee, burayı çok fazla uzatmayacağım ama abone olup like atın. Yani zaten şu anda çok hızlı bir şekilde atmıştınız. Neyse. yirmi ikiden kuş çizeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar şöyle kağıdı tutayım. Şimdi yirmi ikiyi birleşik bir şekilde çiziyoruz. Evet arkadaşlar şu anda böyle bir yirmi iki çiziyoruz. Şimdi e, şu yirmi ikinin şu tarafını şöyle göstereyim. Şöyle. Heh. Gördüğünüz gibi böyle bir şey çiziyorsunuz. Şu şekilde oluyor. Şimdi kafa çiziyorsunuz. Bir tane göz çiziyoruz. Şimdi kanatlarını istediğimiz gibi desenler ekliyoruz. Ben şöyle noktalar koyacağım. Arkadaşlar bu kanadı birazcık şişman oldu ama ha bu arada arkadaşlar gaga çizmeyi unuttum. Şöyle bir gaga çiziyoruz. Ha, gaga çizince daha çok belli oldu gibi. Şöyle tutayım. Arkadaşlar şu şekilde şöyle oldu. Arkadaşlar böyle yirmi ikiden tatlı bir tavşan, ay, e, kuş çiziyorsunuz. Ben iki saat tavşan mı diyordum, kuş mu diyordum ya. Neyse. Arkadaşlar çok tatlı bir şey oluyor. Ee, resimle alakalı bir tane daha video çekmek istedim. Ee, ben açıkçası resim konusunda hiç ama hiç iyi değilim. Ama e, bulduğum yöntemleri sizlerle paylaşmak istedim. Bir sonraki videomda da altmış ikiden tavşan çizeceğiz. Bir sonraki videomda, yani bir sonraki bu arada videomda dediğim bir sonraki bu konuyla alakalı videomda altmış ikiden tavşan çizeceğiz. Hepinize güle güle ve bay bay. Arkadaşlar demeden önce de, daha demin dediğim gibi arkadaşlar oruç oruç size e, video çektim eğlenmeniz için, resim çizmeniz için. Arkadaşlar Siz de eğer oruç tutuyorsanız e, hmm, ne diyeyim? Aklıma bir şey gelmedi bu konuyla alakalı. Neyse. Ama arkadaşlar ben size oruç oruç video çekiyorum. Lütfen kanalıma abone olup like atın ya. Arkadaşlar eğlenmeniz için oruç oruç video çekiyorum. Lütfen kanalıma abone olup like atın. Hepinize bir sonraki videomda güle güle ve bay bay.